Solgundu gözleri, solgundu yüzü, zorla çıkıyordu ağzından.
Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Pazar günü müziği programında benim için özel birini, 1988 yılında tanıştığım değerli bir dostumu, Ahmet Dayıoğlu'nu anmak istiyorum sizlerle. 1957 yılında Samsun Bafra'da doğdu. 1975 yılında Bafra Lisesi'nden mezun olduktan sonra 1980'e kadar İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi İnşaat Mühendisliği bölümünde okudu. Sonrasında Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Radyo Televizyon bölümünden 1984 yılında mezun oldu. 1987-2017 yılları arasında Akmar Pasajı'nda adı Mühürdar Sahaf olan dükkanında sahaflık yaptı. 1989 yılında özgün bestelerinden oluşan ve hala birçok online platformda bulunan Gizli albümünü çıkardı. Fonda dinliyorsunuz şarkısını. Bunun yanı sıra hayatının çeşitli dönemlerinde pastel resim, Gırgır, Fırt, Çarşaf dergilerinde yayınlanan karikatür, şiir ve öykü çalışmaları oldu. Son tutkusu fotoğrafa 2014 yılında Validebağ Korusu'nun doğal güzelliği ve büyüsüyle tanışarak başladı. Amatörce cep telefonu çekimleriyle başlayan tutku, 2016 yılından sonra da fotoğraf makinesiyle devam etti. 2016-2018 yılları arasında İSMEK'te temel fotoğrafçılık ve dijital fotoğrafçılık dersleri aldı. Fotoğraf Metre Derneği'ne üye olmasıyla birlikte katıldığı çeşitli atölyeler sayesinde fotoğraf becerilerini geliştirdi. Validebağ Korusu'nda çektiği fotoğraflarla koru gönüllüleri dayanışmasının kamuoyuna ve medyaya taşınmasında katkıları oldu. Hayatı boyunca ürettiği tüm eserlerde doğa, sevgi ve barış her daim ön planda oldu. Sevgili Ahmet'in kısa bir özgeçmişi bu okuduğum. Oysa onun doğum ve ölüm tarihi arasındaki kısa çizgiye sığdırdıkları bir insan hayatının çok üstünde bence. 39 seneye yayılan ve gıptayla anlatılan sevgili dostum Adviye ile bir aşk birlikteliği, kendisine hem sanata yakınlığı, becerileri ve fiziksel olarak tıpatıp benzeyen oğlu Can'ı ilk sırada sayabilirim. Yıllar içinde bir insan hayatına bu kadar kişi girebilir mi diye soracağınız denli sayısı kalabalık dost, arkadaş ve tanıdıklar.
Hepsiyle geçirilen zamanlardan damıtılan değerli anlar, kimi zaman şiirle, kimi zaman tek bir cümleyle, kimi zaman da şarkıyla dile gelmiştir onunla. Ben de şahsıma yazılmış iki şiirle ondan payıma düşeni keyifle nasiplendim. İnce zeka işi esprileri, çok iyi gözlem yapma yeteneği, elinin dokunduğu herkeste iz bırakmasıyla vicdanlı, bilge konuşmaları, herkesi kucaklayan koca yürekli dostumu tanıdığım ve bana kattıkları için şanslı hissediyorum. Onun yazdığı Geçip Giden isimli öyküsünü 26 Kasım 2022'de radyo yayınında seslendirmiştim. YouTube'da şarkılarına ve Instagram profilinde yayınladığı fotoğraflara bakabilirsiniz. Validebağ'ın Yusufçukları onun vizöründen adeta birer peri gibi gözüktüler. Çekim için geçirdiği zamanların sonucunda ortaya çıkan görüntüler, kelebeğin, uğur böceğinin, tırtılın, sümüklü böceğin, sincabın, kırkayak ve daha pek çok canlının ve endemik bitkinin o koruda var olduğu ve korunması adına değerli birer belgeydi. Fonda dinlediğiniz şarkılar Ahmet Dayıoğlu'na ait. Şimdi dinleteceğim son şarkı ise sevgili oğlu Can'ın bestelediği ve söylediği şarkı Canım Babam.
Sen de söyle canım.
Günlerin birinde iniverdi karanlık. Bir daha gelmedi, kayboldu tüm aydınlık. Duyamam, göremem, nasıl bitti bu şarkı. Sonunu bilemem, geçecek mi bu sancı? Canım babam, güzel babam, sana ben hiç dayanamam. Bir gün gelecek ışıkta buluşacağız. Acılarımızı paylaşıp ağlaşacağız. Canım babam, güzel babam, sana ben hiç dayanamam.
Sevgili Ahmet yazdığı şiirleri, öyküleri, bestelediği şarkıları, sesi, sazı, saatlerini verdiği fotoğraf çekimleri, doğa gönüllülerine verdiği desteği, bilge tavırları, esprili haliyle daima kalbimizde yaşayacak. Ruhu ışıklarda ve huzurla uyusun. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Günlerin birinde iniverdi karanlık.
Hoşça kalın. Momentos'la kalın.
Bir daha gelmedi, kayboldu tüm aydınlık. Duyamam, göremem, Nasıl bitti bu şarkı? Sonunu bilemem, geçecek mi bu sancı? Canım babam, güzel babam, sana ben hiç dayanamam.